Murat Yetkin, Yetkin Report. C H P lideri Suriyeli Aleviler için MİT Başkanı'nı neden aradı? Şişli Kaymakamlığı'nın dokuz on bir Mart günlerinde ilçede gösteri yürüyüşlerini yasaklamasına çoğu kişi önce bir anlam veremedi. Sonra anlaşıldı. Suriye'nin İstanbul Başkonsolosluğu Şişli'deydi ve Türkiye'deki Alevi kuruluşları Suriye'deki Aleviler, Suriye'deki Alevilerle dayanışma için protesto yürüyüşü düzenlemişlerdi. Suriye'de Aleviler katlediliyor haberleri Türkiye'de yeni bir gerilim ekseni tetiklemiş görünüyordu. Ajans haberlerine göre Suriye'de son birkaç günde binden fazla kişinin öldürüldüğü olaylar altı Mart'ta Akdeniz kıyısında Lazkiye'de kurulan pusularla Suriye güvenlik güçlerinin on beş üyesinin öldürülmesiyle başladı. Bunun üzerine Alevi Nusayri toplumun yoğun yaşadığı Lazkiye, Tartus gibi şehirlerde güvenlik operasyonları ile birlikte Aleviler katlediliyor haberleri yayıldı. Sadece bir olayda elli iki Alevi erkeğin kurşuna dizildiği iddia ediliyordu. İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlem Grubu öldürülenlerden yedi yüz kırk beşinin sivil ve çoğunun da yakın mesafeden ateşle öldürüldüğünü öne sürüyordu. Sosyal medyada Lazkiye'den geldiği bildirilen korkunç görüntüler dolaşıyordu. Bu da bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kahramanmaraş, bin dokuz yüz doksan üç Sivas gibi Alevilere yönelik katliam mazisi olan Türkiye'ye yankı buluyordu. C H P MİT görüşmesi. C H P lideri Özgür Özel, gerilimli saatler sürerken MİT Başkanı İbrahim Kalın'ı arayıp neler olduğunu sormuş. Diyalog ortamı hala yaşıyor yani. Kapsamlı bir bilgilendirme yaptı diyor Cumhuriyet Gazetesi'ne açıklamasında. Ortada bir Alevi katliamı varmış gibi bir durum Suriye'de de Türkiye'de de çok zarar vereceğini konuştuk. Ben durumdan duyduğumuz rahatsızlığı ve Alevilerin korunması için her şeyi yapmamız gerektiğini söyledim. O da sivillere hassasiyet gösterilmesi konusunda uyarı yaptıklarını anlattı. Görüşme Ankara'nın konuya verdiği önemi gösteriyor. Bu görüşmenin ardından Özel'in Suriye sınırına Hatay'a on kişilik bir heyet göndermesi ve C H P'nin ailesinden Hatay bağları bulunan diplomat kökenli İstanbul Milletvekili Namık Tan'ın X hesabından yaptığı açıklaması da olayların Türkiye'ye yayılmasını önleme kaygısı güdüyordu. Fidan Ürdün'de gündeme getirdi. Tan şunları yazdı. Henüz Suriye'de tüm Arap Alevilere karşı toptan bir katliamın başladığını, ayrımcılığın bir devlet politikası olarak benimsendiğini, bundan sonra yeni bir iç savaşın patlak vermesinin kaçınılmaz olacağını iddia etmek için erken. Bununla birlikte yeni rejim doğru yaklaşımı ortaya koyamadığı takdirde Arap Aleviler, Dürziler ve Kürtler başta olmak üzere farklı yangınların tutuşacağını öngörmek için de ne uzman ne kahin olmaya gerek var.
Bu görüşme Kalın'ın dokuz Mart'ta Ürdün'de katıldığı üst düzey güvenlik toplantısı öncesinde yapılmış. Ürdün toplantısı Türkiye'nin önerisiyle Aralık ayında oluşturulan Suriye ve komşularının Dışişleri Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları arasında kurulmuş DAEŞ'le mücadele grubunun toplantısıydı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bu toplantı sonrasında Alevi, Hristiyan, Dürzi, Nusayri bütün kardeşlerimizin Suriye'de sağlanmaya çalışılan ulusal bütünlüğü bozma amaçlı kışkırtmalardan uzak durmasını istedi. Suriye hükümeti de uyanık olup bu kışkırtmaların önünü kesmeye çağırdı. Ankara muhalefet ve iktidarıyla diken üstünde. Şara bekliyorduk. Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, bakanlar Amman'dayken dokuz Mart'ta Şam'da bir camide yaptığı konuşmada bunların beklenen sınamalar olduğunu söyledi. Eski rejimin kalıntılarını suçladı ve hem bunları hem de Birleşmiş Milletler'in uyarısı üzerine sivilleri öldürenlerin saptanması için bir komisyon oluşturulduğunu söyledi. Olayların öncesinde askerler evlerdeki silahları topluyordu. Aleviler bunu muhtemelen saldırı karşısında kendilerini savunma imkanlarının ellerinden alınması olarak görüyorlardı. İç savaş öncesi ve başlarında Türkiye'nin Şam Büyükelçisi olan Ömer Önhon, Suriye'de şiddet arkasında kim var nereye gidiyor başlıklı yazısında Suriye'deki kaynaklarına dayanarak olayların arkasında iki temel neden olduğunu aktarıyordu. bir. Bazıları H T Ş bünyesinde, bazıları dışında olan Selefi militanlar salt mezhep düşmanlığı ve intikam dürtüleriyle Alevi Nusayrileri taciz ediyor, ölümcül saldırılar düzenliyordu. iki. Baas rejimi ordusundaki bazı Alevi Nusayri asker ve subaylar, Esad düştükten sonra Suriye'nin diğer bölgelerinden kıyı bölgelere dönüp silahlı direniş birlikleri kurmuşlardı. Olan intikam kurbanı sivillere olmuş. İsrail, İran, A B D, P K K. Ankara birbirine düşman olan İran ve İsrail'in Suriye'deki mevcut rejimin çökmesi, tercihan Suriye'nin parçalanması için ayrı ayrı ama aynı değirmene su taşıdığına inanıyor. Her iki ülke Esad rejiminin devrilmesiyle Türkiye'nin etkisinin artmasından da rahatsız. Suriye'nin parçalanması hem İsrail hem İran'ın işine geliyor. Elbette kurucusu Öcalan'ın silah bırakma ve kendini fesih çağrısı yaptığı P K K ve P K K'nın Suriye örgütlenmesinin de. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, X mesajında yabancı cihatçılar dahil İslamcı teröristlerin saldırısını kınarken, A B D'nin Hristiyanlar, Dürziler, Aleviler ve Kürtler gibi etnik ve dini azınlıkların yanında olduğunu vurguladı. Yabancı cihatçılar vurgusu dikkat çekici. Suriye'den iyi haber alan gazeteci İsmet Özçelik de Aydınlık'taki yazısında Alevilere asıl acımasızca saldıranların Şara'nın da söz geçirmekte zorlandığı Çeçen, Uygur, Özbek, Tacik, Selefi mücahitler olduğunu öne sürüyordu.
Fidan konuşmasında Şara hükümetinin uzlaşmacı tavrının Suriye'de karışıklık bekleyen birçok bölge ve bölge dışı aktörün aslında hevesini kursağında bıraktığını söylese de durum hala fazlasıyla kırılgan.